Selam arkadaşlar. Bugün e, birlikte şöyle bir etrafı turlayalım dedik. Yani nasıl bir yer, hiç görmediğimiz bir ortam olduğu için. Önce bir metroyu keşfettik. Metrodan kart aldık. Sonrasında metroyla bir A V M'ye girdik. Yemek olayını çözdük. Bir de eSIM olayını çözdük. Yani ilk gün gereklilikleri hallettik diyebilirim yani. yirmi liraya bir hafta sınırsız eSIM aldık. Telefonlarımıza tanımladık. Yani on dört nokta altmış T L'ye denk geliyor yani bir lirayı. Oradan hesabını yapın yani.
Biz çevirirken öyle de
Bir aylık
Yani
gerçi.
telefon faturası.
üç yüz, üç yüz liraya bir aylık telefon faturasına bir haftalık sınırsız internet geçici süreliğine burada bulunduğumuz için. Şimdi etrafı dolaşıyoruz. Bayağı tarihi mekanlar var. Bayağı eski binalar var.
Her yer eski. <laughs>
Her yer eski ya. Bir tane yeni bina görmek zor yani, öyle söyleyeyim. Hani yıkıldı yıkılacak yani, öyle yerler var. Bütün duvarları çizmişler bakın. Hani çizilmeyen duvar göremedik yani kolay kolay. Her yerde grafitiler var. Çok fazla ağaç var. Yeşillik yeterli seviyede bence. Biraz metalciler, rockçılar buraları ele geçirmiş anladığım kadarıyla. Her yerde etiket yapıştırmışlar her yere. Garipti yani.
Bence o kullanım serbest satış oldu.
Olabilir. Mümkündür.
Ne dedin anlayamadım.
Şuradan alabilir miyiz ya?
Şurada bir şeyler satılıyor.
Tadımlık.
İlk gün keşif, sonraki günler gezme olacak bizde. Şu anda öylesine dolaşıyoruz. Adapte oluyoruz.
Otel nerede kaldı?
Otel şu sokakta. Şimdi burası zamanında konut olarak da kullanılmış. Aynı zamanda stratejik bir öneme sahipmiş. Bir kralın beşinci yüzyılda yaptırdığı, aynı zamanda dediğim gibi konut olarak kullandığı hem kilise hem konut imiş. Şurada da zaten o ilgili krala ait olan onu resmettikleri.
Anladığım kadarıyla yani e, katedralin adı şey ya, Meryem Ana Yükseliş Kilisesi diye geçiyor ya. Meryem Ana'nın buradan tekrardan yükseleceğini mi düşünüyorlar? Burada şöyle şeyler var. Hatıra demir paraları. İsterseniz tanesini on liraya alabiliyorsunuz. on lira ödüyorsunuz. Paralardan birini seçiyorsunuz ve alıyorsunuz. Bu işte üstteki görünümü, ön ve arka görünümleri bu şekilde. Çok hoş. Ben çok beğendim açıkçası. Ben bir tane aldım.
Görkem. Bak, Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen o değil.
Bir de sarısını koymuşlar buraya.
Porsche dokuz yüz on bir.
Şey var ya, Şimşek McQueen'in sevgilisi.
Porsche, Porsche dokuz yüz on bir. Seri.
Çalışmıyor. Normal değil mi?
Biri, biri, biri hadi
<laughs>
Çok büyük diyorsun ya. Bitti zaten.
Ya büyük, elde büyük.
Bir litre iyi ya.
Ya elde büyük ama.
Toplamda beş gel bile vermedik yani şunların hepsini. üç tane su aldık toplam değil mi?
Siz büyük aldınız ama. Bir küsürdü. Benim aldığım sıfır altmış beş.
Yani bir küsür bir seksendi galiba. yirmi yedi lira falan yapıyor.
Burada çöp kovası her yerde olmuyor.
Üç tane su fazla ama. Üç su fazla ama. Sen suyu ne kadar alıyorsun? on liraya mı alıyorsun? Ne kadardır şey?
Bence Türkiye ile aynı fiyat ya. Normal abi, turistik yerdesin bir de düşün yani. Bizim orada suyu elli liraya satarlar, affetmezler yani <laughs> litreliğini.
Yüz.
Abi eve bak, kafayı yersin ya. Bir de yaşıyorlar yani.
Senin evin de bayırda.
Ama yani gerçek taş yani. Kaplama falan değil. Keza buralarda öyle. Buradan girişi var mı acaba? Hep böyle antin kuntin kafeler, şeyler, restoranlar, oteller. Ya ben böyle bir yer beklemiyordum girişini ya. Girişini daha merkezi bir yerde olmasını, düz bir yerde olmasını beklerdim. Bayağı bayır çıktıktan sonra ulaştığın bir ortam. Burası farklı bir yer mi ya? Kuşların sesini dinler misin ya? Çok iyi.
Bu yöneldi.
Arkadaşlar burası Sameba Katedrali'ymiş. Bayağı bir devasa bir yapıya bakıyoruz şu anda. Gürcistan'ın en büyük Ortodoks katedrali olmakla kalmıyor. Aynı zamanda dünyanın en büyük Ortodoks katedrallerinden birisiymiş burası. Gürcü mimarisi modern unsurlarının harmanlanmasıyla gerçekten etkileyici bir ortam. Ya burası çok eski bir yer değilmiş. Sameba kutsal üçlü anlamına geliyormuş. Katedralin yapımına bin dokuz yüz doksan beş yılında başlanmış ve iki bin dört yılında tamamlanmış. Oldukça bir yeni yapıymış yani burası. Ya burası da ibadethane değil, aynı zamanda Gürcü halkının birlik ve inanç sembolüymüş yani. Ana giriş burasıymış. Bir yan taraftan bayağı dolanarak girmişiz. Bu tür yerlere giriş tamamıyla ücretsiz. Kapıda sizden ücret falan talep etmiyorlar.
Yalnız başörtü zorunluluğu var. Yani orada herkesin başına sardığı şeyi sarmak istemiyorsanız yanınızda bir eşarp ya da başörtü mutlaka getirin.
Bir de kapıda girişte etek gibi bir şey veriyorlar. Pantolon giyseniz dahi.
O çok sorun değil. Pantolon da giyseniz aynı. Uzun etek olması gerekiyor. Erkekler için sadece şapkasız ve şort olmaması yeterli.
Aşağı inmek için kestirme yollar bulduk.
Helsinki ne tarafta? Helsinki neredeydi?
Şu girdiğimiz
Bunun iniş ücreti de gizli Zeynep şurada fotoğraflarını çekineceğim. Çok eski bir bina ya.
Önce bir fabrikayı görelim. Bir
Burası eskiden tekstil fabrikasıymış galiba. Şimdi hostele dönmüş. Gayet havalı bir hostel gibi duruyor.
hostel de değil sadece. Ufak e, küçük böyle mekanlar da var. Yeme içme mekanları. Bildiğim bir şey gibi. Topluluk alanı gibi olmuş.
Işık çalışmıyor.
O yüzden karanlık.
Yanmıyor ki. E yolunda yol verme diye bir şey yok ya. E yolunda yol verme diye bir şey yok ya. İçerisi çok hoş duruyor. Yemek yiyelim buraya gelmişken.
Olabilir restoranlarında.
Hoş duruyor. Güzel değil mi? Herkes açıkçası video editliyor, kod yazıyor.
Restoran. Burada bayağı bir kafe var. O süper. Menülerine bakalım. Sarmaşıklar çok iyi ya.
Yani nerede yemek istersiniz? Bir şey yiyip içecek misiniz?
Yani yemek yiyebiliriz.
Çok hoş. Risk var bak yukarıda.
Neyi var?
Risk. Kutu oyun.
Game of Thrones.
Katan var. <laughs> Toprakla oyna. Toprakla oyna. <laughs>
Toprak yok, duvarla oynayabilirim.
Abi bu kadar grafiti, bu kadar eskilik neden? Burada birileri yaşıyor galiba. Sokakta çok iyi yapmışlar ya. Baksana ağaçlar ağaçlar bayağı gölge yapmış.
Nasıl?
Bu taraftaki sokak çok iyiydi. Yani buradaki çoğu sokak çok güzel. Gel buraya.
Are you photo? Sen fotoğraf mısın? Çek.
Buraya bak sen de.
Güzel.
Şu fotoğrafı e, seninle beşinci yılımız kutlu olsun diye.
Yok canım, saçmalama.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun çekildiği gün tam biz beş yıllık evliliğimizin miladını doldurmuş oluyoruz ve bugün yıl dönümümüz. Ben bunu ben bunu az önce iki tane şarap içtikten <laughs> sonra hatırladım.
Helal olsun sana.
Hayır aklımdaydı ama şey böyle gün boyu hani oraya buraya gezdik ya bir türlü unutmuşum, bir an aklımdan çıkmış.
İnsanı görse dahi yaya geçidinde durmayan ee, vatandaşları.
Şimdi size kısa günlük hayattan bir bilgi veriyorum. Global bir bilgi.
Global bilgi açığızdır, evet.
Evet. Roma'daki Etna yanardağı patlamış.
Hadi ya. Ee?
Ulan Etna yanardağı desem Roma'da olduğunu bile bilemezsin. Hadi ya hadi ya.
Etna Yanardağı'nı duydum da hani aktif aktif olmuş ha.
Patlamış diyorum. Aktif olmamış abi. Patlamış.
Allah Allah. Jeolojik olarak bu tarz patlamalar, depremler oldukça hani yani bizim atıyorum biz bir asır diyelim ki yüz yılı çok uzun görüyoruz ya. Jeolojik olarak bu rakamlar ufak rakamlar normal şartlarda. Hani öyle bir şeye denk gelmek de yani ayrı bir şans mı diyeyim, ayrı bir bahtsızlık mı diyeyim. Yani
Bilemeyeceğim. Sonuç olarak
ülkemizde ülkemizde bir şey olmuş mu?
patlayan bir şey var.
Olmamış. Bu arada dün de Ukrayna Rusya'ya bildiğin Pearl Harbor saldırısı düzenlemiş. beş milyar dolar zarar uğratmış. Uçaklarını vurmuş. Dental klinik var. <laughs> Video mu çekeceksin? Yansıma oluyor ama. Ha, güzel.
Bana benim bakışı çok iyiydi.
Aynen, sen, sen ne yapıyorsun ilginç.
Bak böyle yaptım, ben de böyle yaptım.
Ha.
Bak ablanın tarzı çok iyiydi bakın.
Evet, gördüm.
Bak bak bir bana bakışı var bak.
Yine bir süpermarket.
Bana bakışı var bak.
Ha. Video çektiğin için.
Görkem o yediğimiz tatlılar var ya onları.
Bir pastane. Bir eczane. Bir fırın.
Ben şu e, Prag tatlısını denemek istiyorum.
Burası köprüye mi çıkıyor Görkem? Zeynep bak tatlıcı. İçeride pastane olarak birçok tatlı var.
Ben şunu denemek istiyorum ha. Adını okuyamadım ya.
Kasa.
Yasmiya, Yasmiya.
Kahveci.
Ben Görkem şunu
Ne?
Arkadaşlar.
Bu tarafa gitmek. Ve şuradan geçeceğiz.
Ha, karşıya nereden git?
Şuradan direkt karşıya geçeceğiz.
Girmek ister misin Zeynep?
Kore ürünleri satan bir yer.
T B C Bank.
Burası ne böyle?
Evet.
Yerde bak iki bin on yedi, iki bin on üç. Herhalde buranın tiyatro salonu önü ya burası. Sanatçıların isimleri. Almış. Araba geri geliyor.
Gelemez.
Bazen böyle Türk çıkması sevindirici oluyor ya.
Türk değil adam bu arada.
Ya tamam şey, Türkçe konuşuyor.
Türk değil, Azerbaycan ama e, sonuç itibariyle şöyle, Azerbaycan'da zaten Türkçe'ye yakın bir dil olmasıyla, kültürel anlamda da Türklere çok yakın olmasıyla, e, aynen öz Türkçeleriyle bizimle iletişim kurmaları, damak zevkleri bizleri gerçekten e, çok yakın ve çok mutlu ediyor.
Öz Türkçe diyelim, öz Türkçe.
<laughs> Bu, şu ana kadar Azerbaycanlı bir taksici, bir işte Burger King'de bir çalışan ve de bu restoranı bulduk.
Evet.
Bu arada bu nehrin ismi de Kura Nehri'ymiş.
Bu insanlar bu evlerde nasıl yaşıyor anlamıyorum. Yani maksimum eski yani. Daha fazla eski olamaz bu binalar yani. <laughs> Şu anlık.
Bazı videolarda işte Instagram'da paylaşılan reelslerde şöyle binaya çıkarken işte Airbnb'den ev kiralamışlar. Eve çıkarken ki işte yol güzergahını gösteriyor. Diyor ki eve giderken ki yol bu, evin içi bu. Yani hiç alakası bile olmayan çok lüks, yenilenmiş bir ev.
Ya içi yeni, dışı eski.
Ama ama aynen dışı işte çok kötü.
Ama bina eski yani.
<laughs>
Bina seksenlerden yetmişlerden kalma falan yani.
Büyük ihtimalle.
Ya herhalde dokunamıyorlar hani. E, değiştiremiyorlar.
Tarihi yapı olarak şey olabilir. İlk defa turistsin, nasıl hissediyorsun?
Az para veriyorsun, çok yorulmuyorsun falan böyle. Hani birim maliyet daha kolay yani. Yani örnek veriyorum bir lariye, demir paraya, bir tane işte şöyle bir paraya bir tane muz alabiliyorsun mesela. Komşu ülke Gürcistan'dayız. Buranın yemek kültürünü keşfetmeye gidiyoruz şu anda. Hiç bilmediğimiz bir yemek kültürüne dahil olacağız. Bakalım nasıl bir ortamla karşılaşacağız. Biz de bilmiyoruz.
Yaşayıp göreceğiz.
Aynen, yaşayıp tadıp göreceğiz. Şurası bir market. Adını hiç duymadığımız bir market çeşidi.
Adını okuyamadığım bir market.
Okuyamadığımız daha doğrusu. Ama iletişimde bir problem yok. Hani en kötü mesela bir şey alacaksınız bir yerden. İletişim kurmanız gerekiyorsa bile yapmanız gereken şey Translate'i açmak. Yani Gürcüce bilmediğim için çoğu insan zaten İngilizce biliyor.
Öyle.
Buyurun bakalım efendim.